Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine epey süredir gerçekleştirmediğimiz bir videoda beraberiz. Borsada dibin dibi seviyede olan ve yatırıma uygun hisselere bakacağız. Bu şirketler aslında benim ilk tercihim olan 28 şirketin içerisinden bugün ucuz kalanların dışa vurumudur diyebiliriz. Biliyorsunuz hem ben katıl tarafında hem Twitter tarafında sizlerle birlikte 28 tane ilk tercihim olan ve borsanın yükselişe gireceği öncelikle 6 aylık sonra 3 yıllık o periyot içerisinde ilk tercih olarak listelerime eklediğim 28 şirketi sizlerle paylaşmıştım. Şimdi bu şirketler içerisinden bazıları çok ciddi potansiyelle yukarı hareket etti, bazıları da oldukça ucuz kaldı. Bizler bu videoda ucuz kalanları değerlendireceğiz. Çünkü ne yazık ki özellikle Finans ve Borsa kanalının videolarını gecikmeli izlerseniz, düzenli olarak takip etmezseniz bazı şirketleri artık alamaz hale geliyoruz. Videolarda işlediğimiz çoğu şirket çok ciddi kazandırdı. Fakat benim en önemli kuralım her zaman söylediğim gibi kendi şirketimin hissesi, babamın şirketinin hissesi de olsa ucuz kalmadıysa onu tercih edemiyoruz. Bugün baktığımızda Aselsan oldukça güzel koşullarda şirketlerden biri. Fakat Aselsan'ı ben bugün yeni alanlara evet buralardan alınır kesinlikle diyemiyorum. Neden? Çünkü hissenin fiyatı oldukça yukarı ok gibi hareket etti. Bugün Emlak Konut Gayrimenkul'e baktığımızda, Avrupa Kent Gayrimenkul'e baktığımızda birkaç ay önce ilk tercihimiz olan şirketlerin arasındaydı. Hala bu kategori içerisinde ama yeni alımlar için uygun konumda olmadığını görebiliyoruz. Çünkü bugün baktığımızda Emlak Konut Gayrimenkul zaten oldukça iyi getiri sağlamış. Bugün buradan yeniden kademe atın demek doğru değil. Nisan ayının ortasından bugüne geldiğimizde bu şirket %73 yükseldi. Yani bu ne demek biliyor muyuz? Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. Geçtiğimiz 3,5-4 aydır hisse alanlar zaten bugün sizin alacağınız maliyetlerin çok daha aşağısında ve muhtemelen de oldukça yüksek karlılıklarla devam ediyorlar. Ufak bir hacim girişiyle birlikte yavaş yavaş ellerindekini çıkartmak için yer arıyorlar. O yüzden biz burada ucuz kalmış şirketleri tespit etmeli ve onlarla hareket etmeliyiz ki aslında birilerinin kar realizasyonunun üzerine oturmuş olmayalım. Burası çok önemli. Önümüzdeki dönemlerde yine borsada yer yer düzeltmeler olacak. Bu düzeltmeleri kaçırmadan bu 4 şirketten yapacağımız alımlar bize orta vadede pozitif olarak geri dönecektir. Hem riski minimalize etmiş olacağız hem de karımızı maksimum seviyeye çıkartmış olacağız diyebiliriz. Buradaki ana nokta Finans ve Borsa kanalının videolarını lütfen her gün 10 dakikanızı ayırıp günlük olarak kaçırmadan takip edin. Yoksa işte emlak konut %70 veriyor, bizim bugün haberimiz olmuş oluyor diyorsunuz. Bu yüzden mutlaka düzenli takip yapmalıyız. Videoya geçmeden kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmayalım. Ekstra videolar, eğitimler, içerikler, canlı yayınlar, trade hisseleri gibi dolu dolu bir katıl programına da dahil olmak, kayıt olmak isterseniz katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirmeniz yeterli diyorum ve ilk şirketimizle hemen başlıyorum. İlk şirketimizde Ege Profili göreceğiz. Özellikle şöyle biraz daha geriden günlük bazda baktığımızda zaten şirketin 2025 Mart ayından beri ciddi bir düzeltmede olduğunu görebiliyoruz. Bizim burada eğer uzun vadeyi düşünüyorsak ideal alım noktalarımız 19 lira 45 kuruşlar ve altı olacaktır. Buralardan yakaladığımızda orta uzun vadede iyi potansiyeli olduğunu ifade edebiliriz. İkinci şirketimize geldiğimizde ise Türk Traktör'ü göreceğiz. Türk Traktör de özellikle Tofaş'a, Ford Otomotiv'e nazaran oldukça düşük kalmış bir şirket. Aslında baktığımızda Türk Traktör'de, Ford'da, Tofaş'ta Koç Holding iştiraki olduğunu görüyoruz. Hemen hemen benzer işleri yapan, hemen hemen benzer sonuçlarla hareket eden şirketler olmasına rağmen Türk Traktör'de özellikle zirai tarafa biraz daha baktığı için biraz daha performansının düşük kaldığını, yani bizler için fırsat oluşturduğunu görebiliyoruz. Burada da yine uzun vade düşünenler için 580 lira ve altı alım noktalarıdır diyebiliriz. Uzun vadede önce 700 liralar sonra 800 liralar hedeftedir. Unutmamamız gerekiyor. Üçüncü sırada ise karşımıza Astor çıkıyor. Astor artık yavaş yavaş ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrek bilançolarıyla birlikte hızla açılacağını düşündüğüm şirketlerden bir tanesi. Çünkü iyi çarpanları var, iyi bilançoları var. Enerji sektörü yavaş yavaş düzelmeye başladı. Kurların artmasıyla birlikte ihracat tarafının da kuvvetleneceğini görüyoruz. O yüzden ikinci ve üçüncü çeyrekle birlikte Astor tarafı açılacaktır. Uygun alım noktalarına bakacak olursak aslında 91 lira ve altı her seviye Astor için alıma uygundur. İlk etapta 103 liraları, ikinci etapta 115 liraları konuşacağımızı da ifade etmemiz gerekiyor. Yani örneğin siz 90 liradan yakaladığınızda burayı 115 liraya kadar taşıdığımızda %30'luk bir getiriden bahsediyor olacağız. Aynı zamanda artık Astor'un buradan çok düşecek yeri de kalmıyor. Yani aslında sadece iyi senaryoya odaklanmak değil, bizim kötüyü de düşünmemiz gerekiyor dengeli bir portföy oluştururken. Astor'a baktığımızda şirket 2024 yılının Kasım ayında 91 lira, 2024 yılının Aralık ayında 91 lira, 2025 Mart'ta 91 lira, Mayıs'ta 91 lira, Mayıs'ın sonunda yine 91 lira. Yani bu 91 lira desteği muazzam kuvvetli çalışıyor. Yarın siyasi, ekonomik olarak oldukça büyük bir negatif olay olsa da Astor'un buradan aşağı geleceği %3, %5 oluyor ve portföyümüzde iyi bir denge oluşturmuş oluyor. Fakat videonun başında da söylediğim gibi bir Aselsan'ı, bir emlak konutu bu seviyelerden takip edersek, yani bu seviyelerden alırsak, evet her şey güzel giderse %10, %15 daha kazanabiliriz. Ama kötü gittiği senaryoda %20, %25 düzeltme şansı var. Çünkü fiyat çok yükselmiş. Buradaki büyük oyuncuların maliyetleri çok daha düşük seviyelerde ve düşüşler başladığında hızla satabilecek kadar ellerinde karlı mal bulunuyor. Bunu unutmayın. Özellikle zararda mal bulunanlar eldeki hisseleri boşaltamazken karda malı bulunanlar çok hızlı boşaltabiliyor. Bu yüzden biz burada işte Astor'da düşüşleri de kötü günü de büyük ölçüde hedge etmiş oluyoruz. Son şirketimizde ise epey süredir de dile getirdiğimiz MIA Teknoloji'yi görüyoruz. Özellikle ben MIA Teknoloji'de 31.50'lerin üzerini alım seviyesi olarak değerlendiriyorum. Burada da ilk etapta örneğin 37 liralara gittiğinde %20, 41,5 liralara gittiğinde ise %35'lik bir getiriden bahsediyor olacağız. O yüzden biz 31,5 liralar ve üzeri seviyelerden alımlarımızı gerçekleştirebiliriz. MIA Teknoloji'de biraz daha aslında daha ucuzları yakalayıp şöyle 29,5'larda da bir kademe atılabilir. Ama hareketin başlayacağı nokta 31,5'un üzerindeki kalıcı kapanışlar. Bakın görüyor musunuz? Son 2 Temmuz'dan beri bakacak olursak 18 gündür neredeyse MIA Teknoloji 31.50'nin üzerinde kapanış gerçekleştiremiyor.
Gün içerisinde fitillerle çıkıyor ama kapanışları hep 31.50'nin altında. O yüzden 28.5'larda yakalayabilirseniz bir kademe atabilirsiniz ama ikinci kademeniz mutlaka 31.50'lerin üzerine konulmalıdır. Yani MIA Teknoloji'deki hareketlenme 31.50'nin üzerinde 1, 2, 3 günlük kapanışlarla birlikte başlayacaktır. Burayı karıştırmayalım. Bu 4 şirket hem temel olarak yani bilanço yapıları olarak iyi, hem çarpanlar olarak sektörüne göre ucuz kalmış, hem fiyat düzeltmesi çok kuvvetli olan hem de gelecek potansiyeli ve sektörel yaklaşımda öne çıkan 4 tane şirkettir diyebiliyoruz. Dibin dibi seviyede olan ilk tercihimiz yatırıma uygun, yani sadece kısa vadeli değil orta ve orta uzun vadeli yatırımlara da uygun 4 şirketi birlikte incelemiş olduk. Buraları kaçırmadan kademelenerek devam edebilirsek borsanın yükseldiği dönemlerde tekrar iyi getirileri bu şirketlerde, ucuz kalmış şirketlerde elde edebileceğiz. Videomuzun sonuna gelirken mutlaka katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirin ve WhatsApp grubumuza dahil olun diyorum. Bir adet beğeni ve bir adet yorum bırakmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.